Evet, milli dönüş, milli ara sonrası tabii ki bu dönem bizim için biraz açıkçası zor geçti ama maç öncesi buna da şükür demiştim. Yine sahaya çıkacak iyi bir on birimiz var, oynayacak oyuncularımız var ama bugün ilk yarıda özellikle iki tane sakatlık yaşadık. Değişiklikler yaptık. Bir de maç öncesi de söylemiştim, özellikle İlkay'ın ve Icardi'nin, İlkay tabii sakatlıktan döndü. Bir otuz kırk dakika gibi düşünüyorduk. Devre arası aldık. Icardi tabii ki uzun bir süre çalışmamıştı ailevi nedenlerinden dolayı. Onu da ikinci yarı düşünüyorduk. kırk beş dakikada onun oynama şansı oldu. kırk beş dakikadan biraz daha fazla şeyle beraber, oyuncu değişikliğiyle beraber. Şunu net bir şekilde söylemek gerekiyor. Bugün bence yani kişilerden çok oynadığımız takım oyunu önemliydi. Burada da kimin olduğunun çok fazla önemi yok. Çok ürettik, çok pozisyona girdik, rahat da gittik. Bence yani üretkenlik anlamında iyi maçlarımızdan biriydi. Şanssızlık da yani ilk yarı girmeyen toplar, pozisyonlar, kalemize gelen ilk şutun gol olması, bu maç şansı da yanımızda değildi. Yani sakatlıkların dışında. Ama e, hak ettiğimiz bir galibiyet aldık. E, maç içi değişiklikleri hep düşündük. Yani e, hatta Sallai'yi de, Roland Sallai'yi de işte çıkarayım mı diye düşünüyordum. Çünkü elimdeki tek sağ bek oydu. Ama e, işte Barış'ın biraz ağrısının olduğunu, Yener Hoca'yla da e, konuşmuştuk, daha riskli olduğunu. E, Torreira sarı kart e, sınırında öyle olunca e, Sallai'yi sahada tuttuk ama e, o da bizim için yani gördüğü kırmızı kartta aslında o bölgede yani eksikliğimizi e, en maksimum seviyeye çıkarttı şu anda. E, oraya bir çözüm bulmamız gerekecek lig maçında. Dediğim gibi e, oyuncularımı tebrik etmek istiyorum. E, iyi oynadılar. Dediğim gibi çok ürettik. E, üretken bir günümüzdeydi. Ve e, belki tek bizim için üzüleceğim şey e, üç bir öndeyken, rakip on kişiyken yediğimiz gol. Yani orada kaleye bile yaklaştırmamız gerekiyordu rakibimizi. E, atamadıklarımız oldu ama e, iki tane gol yedik. Ben Gençlerbirliği takımını da tebrik etmek istiyorum. Onlar da çok mücadele ettiler. Volkan Hoca'yı ve e, oyuncularını tebrik etmek istiyorum. Onlar da çok mücadele ettiler. E, ve zaten yükselen bir çizgileri vardı. Bugün oyunun belli bölümlerinde de bunu gösterdiler. Rakibimizi de bu anlamda tebrik etmek istiyorum. Yani kadro dar değil tabii ki ama aldığınız performanslar bazen önem kazanıyor. Yani bazı oyunculardan performans alıyorsunuz, bazı oyunculardan alamıyorsunuz. Alamadığınız performanslar o zaman e, oyuncu değişikliklerinde zaman zaman elinizi zorlaştırıyor. Bugün için bunu söyleyebilirim ama işte Kazım gibi ekstra bir oyuncu çıktı. Kazım e, üçüncü sol bekimiz de bizim. E, hep iyi çalıştı, hep bizde iyi antrenman yaptı. E, bugün ona şans geldi ve iyi değerlendirdi. E, onun yanında her bölgede tabii ki oyuncu alternatiflerimiz vardı. E, tam kadro olduğumuzda bu anlamda zorlandığımız, kimi oynatacağımız dediğimiz veya Galatasaray'ın ilk on bire çıktığında, e, yedeklere baktığında burada da bir tane on bir var. Bu da şampiyonluğu oynayabilecek bir on bir dediğimiz e, durumlar da vardı ama e, maalesef futbol içerisinde bu var. Yani aynı anda e, mesela İlkay sakatlandı, Yunus sakatlandı. Yani belli pozisyonlarda da bu zorlukları e, çektik. E, bugün içinde yani birçok oyuncumuz bu anlamda e, sakat. E, zorlu bir fikstür oynuyoruz tabii ki. Yani sadece burada oynadığımız maçlar değil, milli takıma gidiyor oyuncularımız. Ve çok fazla milli maçlar var. Oradaki her oyuncumuz oynadığı takıma hizmet etmek için belki milli takımlarda biliyorsunuz yani bir yerine iki vermeye çalışıyorlar bazen. Bunu Osimhen sakatlığında da gördük. Ama toparlanacağız. Önemli olan sahaya çıkacak on birimizin, yine oyuna girecek oyuncularımızın olması. O yüzden önümüzdeki iki maça da bu şekilde hazırlanacağız. Tabii ki devre arası için bize de e, bu iyi bir e, örnek oldu aslında. Yani hangi oyunculardan e, devam etmeyeceğiz, kaç tane oyuncu alacağız, kadromuzu güçlendireceğiz. Yani devre arasında böyle bir şansımız oldu. Ama dediğim gibi yani e, sezon başı baktığımızda her mevkide birçok oyuncumuz vardı. E, hangisi oynayacak diye bakıyorduk. Yani Yunus mu oynayacak, Sané mi oynayacak, Barış mı oynayacak, işte İlkay mı, Gabriel Sara mı oynayacak? E, Forvet'te Osimhen, Icardi gibi iki tane çok önemli isim. E, defans tandeminde bu şekilde e, sağ bekte Singo, Sallai'yi, Sallai'yi hem önde de kullanıyorduk. İki tane iyi sol bekimiz vardı. Yani hangisini oynayacağız diye oynatacağız diye düşünüyorduk. Değişimli oynatıyorduk. Kalede de aynı şekilde. Yani o yüzden böyle bir şanssızlık olduğunda bunu öngöremezsiniz tabii ki. Yani hepsini aynı anda sakatlanacağını öngöremezsiniz. Ama e, önümüzde bir şans var. Devre arasında da bu e, takviyeleri e, yapmaya çalışacağız. Şunu da söylemek gerekiyor. Yani e, tabii ki her hoca çok fazla oyuncu almak ister. Kadrosunun en iyi şekilde olmasını ister. E, birincisi oradaki süreleri doğru vermek. İkincisi bir de ekonomik yanı var bunun. Yani biz yaz transfer döneminde inanılmaz bir e, başkanımız sağ olsun yani elinden gelen en fazlasını yaptı ve çok önemli transferler yaptık. Çok büyük paralar harcadık. Burada iki tane daha oyuncu aldığınızda artık oyuncu fiyatları da normalin çok üstünde. Yani eskisi gibi de değil. İki tane oyuncu aldığınızda tabii ki içerideki ödemeniz var, oyunculara olan sorumluluklarınız var. Bunların hepsini çok dengeli bir şekilde yapmanız lazım. Bu sene de bu anlamda ödeme anlamında çok iyi gidiyor her şey. Yani bu da çok önemli bir şey. Yani oyuncuları mutlu etmek, bu anlamda buraya gelen oyuncu, imza atan oyuncu hepsini çok bu anlamda başkanımıza, yönetim kurulumuza teşekkür etmem gerekiyor. En iyi dönemlerimizden birini yaşıyoruz bu anlamda. Bu bazen de böyle şeyler var. Yani bunların hepsini de bir yandan hesaplamanız gerekiyor. Yani sadece oyuncu aldım, e, İki tane daha oyuncu alayım. Yani tabii herkes istiyor. Taraftar bunu çok fazla istiyor. Belki siz de bunu destekliyorsunuz ama dediğim gibi bunun hem ekonomik yönü var hem de e, oyunculara doğru sürelere verebilme yönü var. Ama devre arası e, şu andaki eksiklerimizi görüyoruz. O eksiklerimizi tamamlayacağız. Şöyle ilk başta onu söyledim zaten. İlkay'la maç öncesi konuşmuştuk. otuz kırk dakikalık bir şey planlıyorduk. Çünkü sakatlıktan çıktı. E, sakatlıktan çıkmış oyuncumu e, salı günü de bir maç var biliyorsunuz. O yüzden yani çok uzun süre vermeyeceğim. Gerekirse bu riski e, almam gerektiğini biliyordum. Zaten o yüzden o riski aldım. Yoksa tabii ki yani o anda İlkay'ı oyuna alırsınız. Belki Yusuf da kafa olarak çok oynamaya hazır değildi bugün. Yani saha içine girdikten sonra e, tabii ki uzun sürede oynamadı. Ama e, devre arasında da değiştirmemiz gerekiyordu açıkçası. Yani hem o maça adapte olamadı ve İlkay'ı oyuna alırken almamız gerektiğini, e, yani kırk beş dakika oynayabileceğini düşündüğüm için direkt olarak o değişikliği yaptım. Ama e, bu tabii ki olabiliyor. Yani oyuncu bazen son on dakika oynar, on beş dakika oynar, bazen ilk yirmi yirmi beş dakika oynar. Bunu da şey görmemek lazım. Yani o da bir süre aldı sonuçta, bugün oynadı, oynama şansını yakaladı. Daha iyi değerlendirebilirdi ama e, dediğim gibi yani e, uzun süredir de oynamadığı için belki e, bu anlamda hazır değildi. Hazır olan arkadaşları da vardı ama yani Kazım gibi uzun süre hiç maç oynamayan ama girdiğinde de onu gösteren, antrenmanda da bunu hep gösteren e, bir de bu örnek var. Yani onu e, da e, söylemek gerekiyor. Şöyle e, tabii ki bir önceki maçı kaybetmiş, milli maç arası dönüşte e, tekrar aslında oyuncuları maça yakın tamamlıyorsunuz. Yani böyle hem çalışma hem yorgunluk, e, kafalar üç gün sonra Şampiyonlar Ligi maçı, bunları söyleyebiliriz ama ben e, oyun olarak şeye katılmıyorum. Yani çok ürettiğimizi düşünüyorum. Yani bugün rahat rahat pozisyonlara girdiğimiz, gol beklentimiz de yaklaşık dördün üzerinde herhalde. E, yanlış görmediysem. E, yani şutumuz, şeyimiz, yani üretkenlik anlamında sıkıntı yaşamadık ama biliyorsunuz birinci gol atmak önemlidir her zaman. O birinci gol size oyun içerisinde daha güvenli bir yere getirir. Ve rakibimizin tabii ki hiç beklemediğimiz anda bir gol bulması bence senin söylediğin şeye biraz daha, ondan sonraki bölüm biraz daha işte bir an önce gol atalım, tekrar golü bulalım telaşı bir bölümde oldu. bir bir sonrası çok çabuk iki bir, üç bir, yani üç bir sonrası da bence yani kalemize yaklaştırmamız gerekiyordu rakibimizi ve e, ikinci gol şansını verdik veya kalenize rakip fazla kişiyle gelmeye çalışıyorsa da dördüncü, beşinci golü atarsınız. Yani bu bunu yapmanız gerekiyor. Büyük takımın refleksi budur. Yani rakip üstüne geliyorsa dördüncü, beşinci golü atar. Bunu yapamadık. üç iki oldu ve rakibimizi bir anlamda maça e, ortak ettik. Daha heyecanlandırdık. Burada dediğim gibi istemediğim bölüm e, benim de buydu.
E, şunu söyleyeceğim, tabii ki çok fazla maç oynanıyor. Yani futbolcu sağlığı, yani sadece Galatasaray'da değil, e, bu milli arada birçok oyuncu sakatlandı. Milli takımlarda birçok oyuncu sakatlandı. Yani futbolcular artık e, robot gibi görülüyor. Yani her turnuvada oynayacak, her maçta oynayacak. Ve bizim için, özellikle takımlardaki teknik direktörler için bu süreci yönetmek zor oluyor. Maç öncesinde onu söylemiştim. Yani ben oyuncularımızın milli takımda ne yaptığını, nasıl antrenman yaptığını, tabii ki dataları biraz alıyoruz ama e, ne kadar yüklenildiğini, onlardan neler istendiğini tam olarak bilemiyoruz. E, o yüzden milli takım dönüşleri hep zor oluyor. Milli takım dönüşlerinde bu sakatlık sayısı çok fazla oluyor. E, bu dönemde de onu yaşıyoruz. Yani şimdi Osimhen'in milli takımda sakatlanması, Kaan'ın milli takımda sakatlanması, İsmail Jakobs'un e, maç sonrası antrenmanda ayağında ufak bir ağrı hissetmesi. Yani bunlar hep e, milli takımlardaki e, oyuncularımızın sakatlığı ve işte Lemina milli takımdan döndü. E, Singo bizdeydi. E, Singo e, antrenmanlarda da iyi geçirmişti. Ama demin de söyledim, biraz e, sağ bek oynadığında sprint sayısı daha fazla oluyor. Bu da e, sakatlık riskini, yani tam toparlamış oyuncu için arttırıyor. E, şöyle söyleyeyim, tabii ki çok, yani dört seneye baktığımızda çok fazla sakatlık yaşayan bir takım değiliz. Diğer takımlardan hep daha az sakatlıklar yaşadık. Geçen sene e, sarı kart cezalısı aynı maçta üç oyuncum vardı Alkmaar'da. Orada biraz buna çözüm bulamamıştık. E, dönüşünde tabii ki bu e, kadro listelerin, e, özellikle Ocak ayındaki listelerle ilgili zorluklarımız olmuştu. Yani bu dönemlerde zorluklar geçirdik. E, bazen de hesap edemediğiniz sakatlıklar oluyor. Geçen seneki Icardi çapraz bağı gibi. E, o yüzden yani bunlar elimizde değil. E, ama bu süreç tabii ki yoğun geçiyor. Çok fazla maç oynuyorlar. E, dünyadaki bütün oyuncularda, bütün takımlarda aynı sıkıntılar var. E, sadece bizde değil bu. Günay bu sezona çok iyi başlamıştı. Çok iyi maçlar oynadı. Geçen sene oynadığı maçlarda hep oynadı. Geçen sene de zaman zaman bu e, rotasyonları yapmıştık zaten. E, kendi sahamızda oynadığımız, e, yine favori olduğumuz e, bu maçta e, tabii ki yani Günay'ı da hazır tutmamız gerekiyor. Günay'ın da e, bu tür maçlarda oynayıp e, bundan sonraki maçlar için demin de söyledim, yani bilemiyorsunuz hiç. Yani kaleci sakatlığı da olabilir, farklı şey de olabilir. Nasıl diğer oyuncularımızı hazır tutuyorsak kalede de e, Günay'a zaten çok güveniyoruz. Çok iyi oynadı. Takıma da önemli destek veriyor. Hem saha içi hem saha dışı. Bu maçın doğru bir maç e, olduğunu e, orada düşündük. Yani gollerle ilgili zaten e, Belki yapacağı bir şey yoktu ama e, dediğim gibi yani rotasyon nedenimiz hem Uğurcan'ın üç gün sonra bir maça çık- çıkacak olması. Salı günde bir maçımız var. Ama yani Günay'dan hem saha içinde hem saha dışında çok memnunuz ve e, bu formayı oynamayı da çok hak ediyor. E, yine bundan sonraki dönemde Günay'la başladığımız maçlar olacak.